TUSAŞ, Türkiye'nin savunma sanayisinde öne çıkan şirketlerinden biri olarak, milli üretim hedefi doğrultusunda geniş bir yelpazede ileri teknoloji araçlar üretmektedir. Bu projeler arasında Hürkuş Eğitim Uçağı, Hürjet Uçağı, Atak Helikopteri, ANKA ve Aksungur İnsansız Hava Araçları, Gökbey Helikopteri, MilliMuharipUçağı, ANKA 3 İnsansız Savaş Uçağı, T-70 Helikopteri, Türksat uyduları ve Göktürk uyduları bulunuyor. Şimdi bu araçların her birini daha ayrıntılı olarak ele alalım. Türksat uyduları. TUSAŞ tarafından geliştirilen Türksat uyduları, Türkiye'nin haberleşme ve veri aktarım ihtiyaçlarını karşılamak için uzaya fırlatılmaktadır. Bu uydular, televizyon yayıncılığı, internet erişimi ve güvenli iletişim altyapısı sağlamak için kullanılıyor ve Türkiye'nin uydu teknolojileri alanında bağımsızlığını güçlendiriyor. KAAN, MilliMuharipUçak. KAAN, Türkiye'nin 5. nesil savaş uçağı olarak tasarlanan MilliMuharipUçak projesidir. Radar görünmezliği, yüksek manevra kabiliyeti ve modern silah sistemleriyle hava üstünlüğü sağlamayı amaçlayan KAAN, Türkiye'yi jet savaş uçağı üretebilen az sayıda ülke arasına sokmayı hedeflemektedir. Uçağın 2030'lu yıllarda envantere girmesi planlanmaktadır. Hürjet. Hürjet, hız ve esneklik gerektiren jet eğitim uçuşları ve hafif taarruz görevleri için geliştirilmiştir. İleri eğitim aşamasında pilotlara hizmet sunan bu uçak, kısa pistlerde iniş ve kalkış yapabilme yeteneği sayesinde operasyonel esneklik kazandırır. Gökbey. Gökbey, her türlü hava koşulunda görev yapabilen bir genel maksat helikopteridir. Hem askeri hem de sivil kullanım için tasarlanmış olup, arama kurtarma, sağlık, lojistik ve keşif görevlerinde etkin bir şekilde kullanılmaktadır. T-70 helikopteri. T-70, Sikorsky Black Hawk helikopterinin Türkiye'ye özel olarak üretilmiş bir versiyonudur. TUSAŞ tarafından lisans altında üretilen bu helikopter, özellikle lojistik destek, arama kurtarma ve taşıma görevlerinde kullanılarak Türk Silahlı Kuvvetleri'ne hizmet sunmaktadır. ANKA. ANKA, uzun süre havada kalabilen ve farklı irtifalarda görev yapabilen bir insansız hava aracıdır. Gözetleme, keşif ve istihbarat toplama amaçlı olarak geliştirilen ANKA, gece gündüz operasyon yapabilme ve çeşitli radar, kamera sistemleri taşıyabilme kabiliyetiyle sınır güvenliği ve terörle mücadelede önemli bir rol oynamaktadır. Aksungur. Aksungur, daha uzun menzil ve ağır yük taşıma kapasitesine sahip bir insansız hava aracıdır.
Anka'nın bir üst modeli olarak geliştirilen Aksungur, daha yüksek irtifada görev yapabilme ve çoklu silah sistemleri taşıyabilme özellikleriyle operasyonel esnekliği arttırmaktadır. ANKA 3. ANKA 3, insansız savaş uçağı olarak geliştirilen bir projedir ve yüksek hızda taarruz kabiliyetine sahiptir. Düşük radar görünürlüğü ve yüksek manevra kabiliyeti sayesinde düşman hava sahasında etkin görev yapabilen ANKA 3, geleceğin savaş konseptlerine uygun bir insansız taarruz aracı olarak öne çıkıyor. Göktürk Uyduları. Göktürk Uyduları, Türkiye'nin istihbarat ve gözetleme amaçlı uzaya gönderdiği uydu serisidir. Askeri ve sivil gözlem kabiliyetleriyle stratejik öneme sahip olan bu uydular, yüksek çözünürlüklü görüntüler sağlayarak sınır güvenliği, afet yönetimi ve tarım gibi farklı alanlarda kullanılmaktadır. ATAK helikopteri. ATAK helikopteri, yüksek manevra kabiliyeti ve güçlü silah sistemleriyle öne çıkan bir taarruz helikopteridir. Türkiye'nin dağlık ve zor coğrafyasında etkili görev yapabilen ATAK, kara birliklerine yakın hava desteği sağlama ve keşif görevlerinde önemli bir rol üstleniyor. Hürkuş. Hürkuş, temel pilot eğitimi için geliştirilen bir eğitim uçağıdır. Modern elektronik sistemleri ve yüksek manevra kabiliyeti sayesinde pilot adaylarına gerçekçi bir eğitim deneyimi sunan Hürkuş, aynı zamanda hafif taarruz versiyonlarıyla da askeri görevlerde kullanılabilecek bir platform olarak tasarlanmıştır. Bu araçların her biri, TUSAŞ'ın Türkiye'yi havacılık ve savunma sanayinde ileriye taşıma vizyonunun bir parçası olup, ülkenin teknolojik bağımsızlığını güçlendirmektedir. TUSAŞ, hem yerli savunma sanayinin ihtiyaçlarını karşılamakta hem de dünya çapında rekabetçi bir konuma ulaşmaktadır. Bu tarz videoların devamı için videomuzu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.